Tövbe bütün ibadetlerden önce gelir buyuruyor büyüklerden birisi. Çünkü buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de de Allahu Teala zikrederken tövbeyi ibadetten evvel zikrediyor. Tövbe suresinde yüz on ikinci ayetin başında Et-taibûnel abidûne diye başlıyor. Burada taibune tövbe edenler, abidune ibadet edenler bildiğiniz gibi. Önce tövbe edenlerden başlıyor buyuruyor. Onun için tövbe ibadetten de evveldir. Tövbe olmayınca ibadet olmuyor buyuruyor. O şirkle, nifaktan, günahlardan tövbe edenler ve Hak Teâlâ'ya ihlasla ibadet edenler diye başlarken ayet-i kerimede ilk önce tövbeyi zikrediyor, ondan sonra ibadeti zikrediyor. Öyleyse biz de tövbeyi öne almalıyız ki sonra diğer şartlarını yerine getirmeliyiz. Tövbe derken bir mürşid-i kamil elini tutarak tövbe diyoruz bildiğimiz gibi. Bu mürşid-i kamilin elini tutarken niyetimiz de buyuruyor, sanki biz Resulullah'ın elini tutuyormuş gibi niyet etmeliyiz. Hakikatte şeyhin eli Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın elidir. Bazı azizler buyurmuşlar, tövbede şeyhin eli Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin eli gibidir. Şeyh Resulullah'ın halifesidir. Resulullah da Allah-u Teala'nın halifesidir. Şeyhlere kendi mürşitleri halifelik izni verirken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan işaret almayınca vermiyorlar. Ne zaman o izin verirse, kendi mürşidine halifelik verilmesi için izin verirse, ancak o zaman Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam izni aldıktan sonra halifelik verebiliyor. Kendiliğinden yapmıyor hiçbir mürşit. Onun için bu manadan bir mürşidi kamilin eli gene Peygamber Aleyhisselam'ın halifesi oluyor. Onun izni oluyor, onun eli oluyor. Allah-u Teala da Kur'an-ı Kerim'de Fetih suresinde buyuruyor mealinde: muhakkak ki sana biat edenler gerçekte Allah-u Teala'ya biat etmişlerdir.
Allahu Teala'nın eli onların ellerinin üstündedir buyuruyor. Şimdi biz mürşid elini tutmakla demek ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini tutmuş gibi oluyoruz. Onun için onun kıymetini iyi bilmek lazım kardeşler. Tövbe ile ibadeti de mübarek büyük şöyle şuna benzetiyor. Bütün ibadetleri sedefe benzetiyor. Tövbe de onun içerisindeki incidir buyuruyor. Eğer içinden inci çıkmazsa o sedefi çıkarıp atıyorlar. İnci çıkarılan memleketlerde böyledir. Denizlerin altından topluyorlar sedefleri, getiriyorlar, içlerini yarıyorlar, bakıyorlar hangisinden inci çıkarsa onu alıyorlar. İnci çıkmayanı atıyorlar ve kıymeti işe yaramıyor. Bir kimsenin ambarlar dolusu sedefi olsa diyor, o sedeflerin hepsi içinden inci çıkmasa, hepsi nasıl değersiz olursa, tövbesiz ibadette aynen böyledir buyuruyor mübarek. Bir kimsenin yüz yıl ömrü olsa, bu yüz yılı da ibadetten geçirse, ondan kabul olmaz. Tövbe etmedikçe. Bütün bu ibadetler Hak Teâlâ katında bir sineğin kadarı kadar da değersizdir. Şunu muhakkak biliniz ki, tövbesiz kişi yarlıganmaz. Tövbesiz kişi cennete giremez. Tövbesiz kişi veli olamaz. Tövbesiz kişi günahlardan kurtulamaz. İlla tövbe etmedikçe. Peygamber Aleyhisselam da buyuruyor, tövbe etmek istedikleri halde tövbe edemeyenler helak oldular. Tövbe etmek istedikleri halde edemeyenler helak oldular buyuruyor. Kıyamet suresinin beşinci ayetinde de Rabbül Alemin buyuruyor, Bel yuridul insane liyefcura emame. İbn Abbas Hazretleri bunu öyle tefsir ediyor. İnsan günahını öne alır, tövbesini geri bırakır. Yani günahını peşin yapar, tövbesini geriye bırakır. Bir gün gelir ki o tembelliği ve gevşekliği yüzünden yaramaz bir fiil işlerken tövbesiz olarak ölür gider. Tövbeyi geriye bıraktığı için tövbesiz olarak ölür gider bir gün yaramaz bir iş yaparken buyuruyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki, istiğfar eden kişi bir günde yetmiş kere tövbe ederek tövbesini bozsa ve günah işlese, o günah onun üzerine payidar değildir. Bize ne kadar bak büyük müjde bu. Günde yetmiş kere tövbe etse, yetmiş kere de bozsa, yine de günah onun üzerinde kalmaz buyuruyor tövbe ettiği için.
E o zaman tövbenin kıymeti ortaya çıkıyor işte. O zaman bu yaptığımız tövbenin kıymeti ortaya çıkıyor. Bakın her ibadetin evvelinde sonunda ibadet tövbe diyoruz. Zikir çekerken başında sonunda tövbemiz var. Rabıta yaparken başında sonunda tövbemiz var. Hatme yaparken başında sonunda tövbemiz var. Namaz kılarken başında evvela tekbirden evvel yalvarıyoruz. Sonunda gene tövbemiz var. yirmi beş estağfurullahımız var. Bütün ibadetlerde bu tövbe demek ki bunun sebebi var. Onun için bizim kendimizin durumunu biz bilmiyoruz. Mübarekler ne için kormuşlar? Bizi koyanlar daha iyi biliyorlar. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala da bizi tövbeye çağırıyor. Nur suresi otuz birinci ayet. Ey müminler! Hepiniz Allah-u Teala'ya tövbe ve rücu ediniz ki felah bulasınız. Demek ki bu tövbe Allah-u Teala'nın bize farz bir emri. Kur'an-ı Kerim'le bize emrediyor. Sahabelerden Enes radıyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis rivayet ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hak Teala katında tövbe edenlerin seslerinden sevgili ses yoktur. Tövbe eden bir kul bir kere Ya Rab dese arş üzerinden lebbeyk ya kulum diye Rabbül Alemin ona cevap verir. Dile benden ne dilersen. Şimdi sen benim katımda bazı meleklerim gibisin diye nida gelir buyuruyor Peygamberimiz. Tövbeden sonra bu güzel durumu kazanan kimseye ne gerekir? Bu güzel hali ondan gitmemesi için ne gerekir? Bu güzel kıymetli tövbeyi eline geçirip tövbesi kabul olduktan sonra Rabbül Alemin dile benden ne dilersen dedikten sonra ona ne gerekir? Bu tövbesinde durabilsin. Evvelce sohbet ettiği tövbeden evvelki arkadaşlarını değiştirmesi gerekir. En mühimi. Yeni tövbe etmiş arkadaşlarla beraber arkadaşlık etmesi gerekir. Eski arkadaşlarını terk edecek, tövbe etmiş kimselerle arkadaşlık edecek. En mühimi bu. Evvelki arkadaşlarıyla sohbetlik, sohbet ederse gene arkadaşlık yaparsa ne olur? Onlar yine onu bu tövbeden tövbesini bozdururlar, yine eski haline döndürürler. Çünkü herkes düşüp kalktığı, görüşüp kaynaştığı kimselerin huylarını kapar ve kıyamet gününde onunla haşrolur. Büyükler öyle söylemişler. İnsan tabiatı, tabiattan sahibinin haberi olmadan çalar. Başkasının tabiatından çalar insan haber olmadan. Bir kimse arkadaşlık ettiği kişinin huyunu farkında olmadan alır.
Başkalarının da tövbe etmesine vesile olan tövbedir. Demek ki bir insan çok güzel tövbe ettiğinin alameti, onun tövbesinden başka insanlar da istifade eder, onlar da tövbe eder. Tövbeden kimse kardeşler, tövbesinde durabilmesi için yiyeceğinden, giyeceğinde haram olan şeylerden, şüpheli şeylerden sakınmalı. Aksi halde gene zararı olur, gene bozulabilir. Bizim tövbemizden sonra düşmanlarımız da çoğalır. Tövbeden evvel bozuk yolda giderken şeytan bizim dostumuzdur. Bize hiç karışmaz. Tövbe ettikten sonra bize düşmanlığını arttırır. Sıkıntı verir, vesvese verir, korku verir, cimrilik gösterir. Biraz Allah-u Teala'nın yoluna biraz harcama yapsa hemen şeytan ona cimrilik gösterir. İşte sen fakir olacaksındır, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, korkutmaya başlar. Kendini korkutur, ailesini, çocuklarını korkutur, ona saldırtırır. Onun için bundan da haberimiz olmalı. Şeytan zaten insanların ebedi, ezeli düşmanıdır, dostu değil. Tövbesini bozduğu zaman ondan dost olur. Çünkü o zaman ondan onu istediği gibi hareket etmiş oluyor. Günahın içerisinde olan kimse şeytanın istediği bir insandır. Ondan dostluk kurar tabii. Allah Teala'ya yüzünü çevirip de tövbesinde durmak isteyen onun düşmanıdır. Çünkü şeytanın istemediklerini yapıyor. Şeytan aynı zamanda kendisini göremediğimiz için tehlikeli bir düşman. İsteklerini insanın içerisine koyar. Koyabiliyor. Haberimiz de yok. Biz zannediyoruz ki kendi isteğimiz. Onun için Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Zira ayet meali bu. Zira o da onun ordusu da sizi kendilerini göremeyeceğiniz yerlerden görürler. Biz mümin olmayanlara şeytanları dost kıldık. Mümin olmayanlara şeytanları dost kıldık diyor. E, mümin olanlara da düşman. İlk başında şeytan kuvvetli, tövbeden zayıftır. Ta tövbesinde sabit kadem oluncaya kadar ilk başında zayıftır insan.
Onun için insan şeytana karşı kuvvet bulabilmesi için bir taraftan da zikire sarılmalıdır. Onun için tövbe edenlere tesbih verilmesi sadatların bunun içindir. Tesbih olmazsa yavaş yavaş tekrar değişiyor, gene bozulabiliyor. Tesbih olandan ondan bir tanesi bozulsa, tesbih olmayandan ondan beş tanesi bozulur. Eski haline döner. Onun için illa tesbih alınması lazım geliyor. Tesbih olmayanların muhakkak alması lazım. Tesbih alınırsa tövbede devam etmek kolay olur. Şeytan tesbih çekenden kaçar. Zikir çekeni sevmez. Yanında da durmak istemez sevmediği için. Bir gün Hazreti Ali Efendimiz'e birisi geldi radıyallahu anh, keremallahu veçhe. Ya Ali dedi, ben bir günah işledim, ne yapayım? Buyurdu, tövbe et. E dedi, tövbe ettim, gene bozdum tövbemi. E gene tövbe et. E peki ne zamana kadar böyle yapacağım? Buyurdu, şeytan yenilinceye kadar. Şeytan yenilinceye kadar. İnsan güreş öğrenmeye çıksa, birdenbire bir günde güreşin bütün oyunlarını öğrenebilir mi? Kendi formunu tutabilir mi bir günde? Tutamaz. Zamanla yavaş yavaş olacak. Bu sofilik de böyle. Arada şeytana yeniliriz ama davadan vazgeçmeyeceğiz. Gelip gene tövbe edeceğiz. Bir kere yeniliriz, iki kere yeniliriz. Nihayet yavaş yavaş bu sefer de biz onu yenmeye başlarız. Demek ki insan günahları çoğal, çokluğundan, tövbesi bozulduğundan tövbeden vazgeçmeyecek. Böyle bir şey yok. Ben tövbe ettim, tövbemi bozdum, tövbeden vazgeçmeyeceğim. Gene tövbe edeceğim. Enes bin Malik radıyallahu anh hazretleri bir hadis rivayet ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Kul günah işlediği zaman o günah ona yazılır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Arabi de diyor, ya Resulallah, peki tövbe ederse ne olur? O zaman o günah yok olur. Peki o günahlara tekrar geri dönerse, tekrar günah işlerse ona gene günah yazılır. Peki ya tekrar tövbe ederse o zaman o günah onun sayfasından silinir.
Arabi tekrar soruyor. Ya Resulallah, günahın böyle tövbeyle temizlenmesi ne zamana kadar sürer peki? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Kul Allah-u Teala'dan af ve mağfiret diledikçe Allah-u Teala onun günahlarını yok eder. Günahların yok edilmesi kulun usanıp da istiğfarı bırakmasına kadar devam eder. Kul usanmazsa her zaman <laughs> devam eder. Demek ki biz de suç gene. Allah Teala affetmem demiyor. Biz usanıp da tövbeyi bırakırsak o zaman yazılıyor. Kul iyilik yapmaya karar verirse sağ tarafındaki melek o iyiliği daha yapmadan yazar. İyilik yapmaya karar verdi de daha yapmadı. Niyet etti. O melek onu yapılmış gibi yazar. İyiliği yaparsa on iyilik yazar. Yapmasa bir yazar. Niyet ettiği için. Sonra Allah Teala onu yedi yüze kadar katlandırır buyuruyor. Biri yedi yüz yapıyor. Bak Allah Teala bu seferden. Kul kötülük yapmaya karar verirse bu kötülüğü de ona yazılmaz daha. Yapmaya karar verdi ama daha kötülük yapmadı. Karar verdi de yapmadı. İyilik olsaydı yazılıyordu. Kötülük de yazdırmıyordu. Eğer yaparsa bir günah yazılır. E, sevap olsaydı en az on yazılıyordu. Bunda bir yazılıyor. Bu kötülüğün arkasında da gene Allah-u Teala'nın mağfireti vardır. Kul bir günah işlediği zaman amir durumunda olan sağ tarafındaki melek, sağ tarafımızdaki melek soldaki meleğin amiridir diyor. Bir günah işleyince sağ taraftaki melek der ki günahını yazma. Altı saat yazma bunun günahını der. Altı saate kadar belki tövbe edecek. Günahını yazma. Emir verir. Eğer tövbe ederse yazılmadan biter. Tövbe ederse altı saat içerisinde yazılmadan biter. Altı saat geçti, tövbe de etmedi, o zaman yazılır buyuruyor. Peki diyor ya Resulallah sonra ne olur? Gene tövbe ederse gene yok olur. Yazıldı, gene tövbe etti, gene yok olur. Birisi bir günah işlediğinde karşılığında bir iyilik işlesin diyor, günahı yok etmek için. O iyiliği misline göre hem günahı kaldırır hem de sevap yazdırır.
Kardeşler, tövbenin tövbe ettikten sonra bir şartı da üzerindeki hakları ödemek. Üzerimizde kimlerin hakkı var? Normal olarak her Müslümanın. Allah-u Teala'nın hakkı var bizde evvela. Allah-u Teala'nın hakkı namaz, oruç, hac, zekat, bunlardan bizim neyimiz bize düşüyorsa onlardır. Kullarının hakkı var. Haksız yere başkasının hukukunu üzerimize geçirmişiz, yahut hakaret etmişiz, yahut gıybet yapmışız, yahut suizanda bulunmuşuz, yahut incitmişiz. Bunlardan da helalleşmek var, imkan olursa. Tövbenin kabul edilip edilmemesi için de bir sebep daha var buyuruyor. Diyor kul günahları Adem Aleyhisselam'ın yaptığı gibi kendi nefsinde bulmalı suçu. Şeytanın yaptığı gibi yapmamalı. Şeytan dedi bu benim kaderimde varmış, takdir ilahi böyleymiş dedi, suçu Allah-u Teala'nın üzerine attı. Adem Aleyhisselam suçu kendinden bildi diyor. Ben suç işledim diye kendini suçlu bildi, Allah-u Teala affetti onu. Şeytanınki affı olmadı. Adam birisini öldürüyor, bu benim kaderimde varmış böyle diyor. Suçu kadere havale ediyor. Kaderi kim yazdı? Allah-u Teala. O zaman ne oldu? O şeytanın yaptığı işin aynısını yapmış oldu. Öyle olmaz tövbe. Suçu kendinde bulacak insan diyor. Suç kendindedir. Haşa Rabbül Alemin kimseye zorla kötülük yaptırıp da günah işlettirip de onu zarara sokmaz. Herkes kendisi ister. O da yaratır. Biraz evvel de demiştik, tövbe, hakiki tövbe, başkalarının da tövbesine sebep olmaktır. Tövbe, güzel tövbe, başkalarının da tövbesine sebep olandır. Hazreti Ömer Efendimiz de buyuruyor ki radıyallahu anh, tövbeyi öyle etmeli ki tövbeden hem kendisi yararlansın hem başkaları da yararlansın. Onun tövbesiyle. Hazreti Ali Efendimiz de öyle buyuruyor. O tövbe midir ki yalnız sahibini kurtarır? Tövbe ona derler ki bu tövbesinin bereketiyle birçokları da kurtulsun. E hakikaten bu zamanda mübarek bizim mürşitlerimizin yanında tövbe eden insanların içerisinde böyleleri sizler de hep biliyorsunuz. Bir kişi kaç tane insanın tövbesine sebep olmuş o yüzden. Aynı mübareklerin dediği gibi öyle güzel tövbeler sahip olanlar pek çok hamdolsun.